Mersin BOZYAZI Halk Eğitim Merkezi Müdürü Tahir Ünal. Görüyorsunuz, ev aksesuarları kursumuzda ürünlerin birçoğu izlemeye alındı ve çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Biz müdürlük olarak her türlü desteği veriyoruz. Arkadaşlarımız işte 5 ay boyunca ürünlerini burada sergileyerek ortaya koydular. El emek göz nuru var burada. Hepinizi kutluyorum arkadaşlarımı, tebrik ediyorum hepsini.
Bizim kursumuz ev aksesuarları kursu. Ev hanımlarının hoşça vakit geçirmesi gereken şeyleri yapıyoruz burada. Evde eskimiş olan eşyaları yeniliyoruz. Gördüğünüz bu sehpa çok eski bir sehpaydı ve biz bu sehpayı bu hale getirdik. Artı şunlar yine dediğim gibi kullanılmayacak atılan ürünlerdi. Biz bunları mumluk haline getirdik. Şunlar aynalarımız.
Şeyler, küplerimiz artı bunlar güğümleri, eskimiş güğümleri bu hale getirdik süsleyerek. Dediğim gibi yine şu küp çok eski bir küptü. Anneannelerimizden kalma bir küp ve biz onu çatlatarak bu hale getirdik. Pirinç şemsiyelik.